A K P'li Mahir Ünal'ın Adıyaman'da yaptığı konuşma esnasında, "Bakanım esas sorun işsizlik vallahi açım ben şu anda," tepkisi gösteren vatandaş kameralar karşısında açıklama yaptı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal'ın, Adıyaman'da katıldığı toplantıda C H P'yi eleştirdiği sırada bir vatandaş, "Kendim de AK Partiliyim. Esas meselemiz işsizlik, vallahi açım şu anda," deyince salondan çıkarıldı. Ünal ise olaya ilişkin, "Bu ses hakikatin ve milletin sesi değil," açıklaması yaptı. Ünal, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi, "Bu ses hakikatin ve milletin sesi değil. Çiftliği olan, bir kısmını devletin hibe desteğiyle aldığı yüz koyunu varmış. Adıyaman Belediyesi'nden de maddi destek almış bir vatandaşımız. Toplantı sonrası kendisini dinledim. Bu bilgileri o verdi. Hakikat kazanacak, siz kaybedeceksiniz." Tepkisiyle Türkiye'nin gündemine oturan o vatandaş daha sonra kameralar önünde sıkıntılarını ve yaşadıklarını anlattı. Belediyeye gittim bana verdikleri üç milyar, diyen vatandaşa Mahir Ünal, Sosyal Yardım Vakfı ne kadar yardım etti, diye sordu. Hayvanları olduğu için Sosyal Yardım Vakfı'ndan yardım alamadığını söyleyen yurttaşa, Ünal bu kez, "Senin kaç tane hayvanın var," diye bir soru yöneltti. Vatandaş, Ünal'ın sorusuna, yüz tane var, sözleri ile yanıt verdi.